TVEM'de bu akşam yine şahane filmler izleyeceksiniz. Saat 20'deki şölenimiz Büyük Kaçış'la başlıyor.
Siz de barakalarınıza dönün. Hadi.
İkinci Dünya Savaşı'nda esir düşen bir grup asker, kaçmak için yapılan gizli planlar, nefes kesen bir kovalamaca, müthiş bir mücadele. Oyunculuklarını büyük hayranlıkla izleyeceğiniz usta aktörler Steve McQueen ve James Coburn'un başrollerini paylaştıkları nefes kesen bir aksiyon filmi olan Büyük Kaçış bu akşam saat 20'de TVEM'de. İşte saat 22.45'teki ikinci şölen.
Lanet olsun. Sen yapma.
Tatile giden dört genç ormanda karşılarına çıkan bir ayıyı öldürürler. Ama kabus bitmez. Artık peşlerinde öfkeli bir erkek ayı vardır. Bu arada dört gencin sırları da yavaş yavaş ortaya çıkar. Korku ve gerilim dolu şahane film Ayı bu akşam saat 22.45'te TVEM'de.
Çabuk çabuk çabuk.